Bunun ne olduğunu bilmiyor mu? Yumruk koyacağım şimdi. Hop! Ateş! Ho ho! Yusra bak şimdi bak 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 bak. Çat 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 çat. Bak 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 bak. Hop!
Ça.
Çuu! Ne güzel bir oyun arkadaşlar. Yumruk atma oynuyoruz. Videoyu mutlaka beğenin. Hadi başlıyoruz. Vur kızım.
Baba.
Adama ne? Aa geliyor geliyor.
Ah attı. <laughs>
<laughs> Allah. Halay çekiyor adamlar. Of be. İndir. Oğlum vur. O ne yapıyor öyle önümüzde?
Öldü resmen.
Dayak yedikçe hoşlarına gidiyor bu adamların.
Tuvalet var.
Lan tuvalet mi var? O neyin nesi be? Yusra bak şimdi ben çok değişik vuracağım şimdi. Bu elden sonra babişkola ver ve gör. Çat çat dur dur tamam.
Pat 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 vurabiliyoruz.
<gasps> Adamı kurtarmamız lazım bak tam beynine.
Kurtardık.
Oo bak bak bak.
Onu niye öldürüyorum? Kurtardık onu.
<laughs> Bir dakika ne yapıyorsunuz siz? Bir dakika o yüzüyor.
Suyun içinde.
Diğeri diyor ki bana bakar mısın diyor. Aşağıda bir şey mi buldun sen? Bakayım ben elinde göreceğim şimdi. Göremedim. O yüzmeyi direkt öğrettim ona.
Gözleri pörtük bak.
<laughs> Uf beyni patladı adamın.
Suyun içinde kayboluyor.
Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kalkın çalışın. Şunların taşıması gerekiyor ya. Bakayım şuraya vurayım. Bak şimdi ayaktan vuracağım bakayım.
Aha.
Üü, bak bak bak.
Ben de yapacağım ben de.
<laughs> Oo ben buna kafadan vururum. Havada takla attırırım Yusra. Kafadan vururum.
Kafadan vurayım. Havada taklatma.
Niye? Allah'ım adam tuvalet.
Tuvalet kafalı.
<laughs> Adam toprağa gömüldü denizde.
Hoppa gım gım daha yapıyor.
Gangnam Style yapıyor.
Hoppa gım gım daha.
Bu ne oynuyor? Bu yüzmeye çalışıyor karada ama böyle olmaz şimdi bak şimdi bak. Üf.
Kafadan gitti.
Bu ne yapacağız? <laughs>
<laughs> Görerek gitti.
Yusra ringe uzattı ringe. Ringe gitmedi.
Ringe ne?
Şimdi üst, üst tarafta boks maçının yapıldığı yerlere ring deniyor. Hop, boks değil de dövüş müsabakalarını yapıldı.
Tam kafasında.
Yusra öndekine çarpmadan ateş.
Aa.
<laughs> Ayda oyuncu battı şu anda.
Aa.
Nasıl vuracaksın onu? Yusra ne yaptın kızım?
Öldürdüm.
Bir anda eli sağa çekip nasıl? Tanka vurmuyor.
Kovalıyor.
Tank kırılmıyor kızım. Adama vuracaksın.
Tek elimden bakayım.
Adamı kurtarmak için onu yumruklamamız lazım.
Senin daha fazla silahla acı çekmeni istemediğim için kafadan ver.
Bence de. Bence de. Of. O, oba. Tam bir boks makinesi. Oğlum ne oluyor? Adam geliyor televizyon içinde.
Aha!
<laughs> Ah, tiplere bak, birini kafa büyük, birini kafa küçük. Bak vurduğuna bakıyorlar bak. Vur.
Aa!
Böyle bakıyor. Oo. Kaç tane geldi? altı, sekiz.
Altı, sekiz.
Ne yapıyor?
Bana niye bakıyorsun?
<laughs> O da vuruyor.
Bak vuruyor bana, oraya bakıyor.
Yusra adamı aşağı uçurdun.
Bak kafası dönüyor. Bak kafası dönüyor.
Hayır, adamı aşağı uçurdun. Vur.
Pat.
Ver şimdi baban da bir dakika.
Vermiyor.
Ya ördekler gelmişti.
Ördek yavruları bunlar, bu da annesi.
Kafasını patlat. Hop gitti bir. iki, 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 üç, dört.
İki kardeşi, üçüncü kardeşi, dördüncü kardeşi.
Bu da büyük babaları. Vur.
Anaları babaları.
Uf. Şimdi sıra bende. Abi bir dakika ya.
<laughs>
Allah. Şimdi oyun ayvayı yedi bakalım. Uf.
Al.
Uf. Iska geçmem Yusra.
Bunu yapma.
Bak şimdi. Iıı. Sandalyeye vurayım. Sanda. Şöyle o zaman kafadan vurdum ve o da...
Bu böyle bakıyor.
Hangisini vuracağız? Oğlum bunlar ne kadar değişikti.
Sarıyı vuracaksın.
Şuna vuracağız, şuna.
Oo bakıyor hepsi.
Bak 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 vurduğuma bakıyorlar.
Şuna bak.
Hayır. O kadar hızlı yumruk atıyoruz ki. Böyle bakıyorlar. Kim vurdu buna diyorlar. Anladın mı? Bak. Eli, bak şimdi bak bak. Elime bak. Elime bak. Fış. Göremedin değil mi? Elimi göremedin değil mi?
Elime bak, elime bak.
<laughs>
Elime bak, elime bak.
İşte aynen öyle oluyor bak. Bak şimdi bak bak. Allah Allah, arkamda beş tane adam vardı. Hepsi nereye gitti?
Aa.
O kadar hızlı vuruyor ki dediğim gibi görmüyor.
Bak bunlar ne yapıyor?
Ah! Bak gene sen mi vurdu diyor. Hayır, ne alakası var? Biz vurmuyoruz. Adam manyak. Aa, aa!
Aa.
Ana! Aha! Oyuna bakar mısın? İşte kafa. Ya nereden bulacağım gitti. O kadar değil. Kara delik mi?
Kara delikten kurtardık.
Adam var ya türlü türlü değişik yerlerde oyun yapmış.
Aa.
Bu ne? Nereye tutunuyor? Ana Titanic yapmışlar. Vur bakayım Titanic'i bozulsun. Oğlum batacak zaten. Erkenden atlayın, hayatta kalmayı öğrenin. Benim resmimi yapar mısın diyor. Al sana resim. Bir de resme vur. Bir... <laughs> Vur şuna vur. Hemen döv şunu vur. Ona vuracaksın. Ver babana ya bir dakika. Arkadaşlar beni dövmemin. Vallahi ben vurmadım. Bu ne yapıyor? Yatakta yatıyor. Adam.
Oyun iyice saçma. <laughs> Bu kadar troll bir oyun görmedim ya. Sen ona bir şey mi yapacaksın? Al bakayım. Ana!
O öldürdü.
Ama sen de düşüp ölmeyeceğine, öleceğine göre sen ne yapıyorsun ona ha?
Hı?
Burada bir bir, bir süper kahraman kurtardı. Bir dakika.
Hı.
Arkadaşlar burada daha büyük tehlike var. Ben varım yani, anlıyor musunuz? Bakayım şuna bir daha vuracağım.
Oha.
Of!
Ha?
Ana adam aşağı uçtu. Sen kimle savaşıyorsun oğlum? Görünmezliklerle mi? Hey! Vur! Bir daha! Ateş! <laughs> Adam, adamın kafası duvara girdi.
Aa!
Size adamı, adamı kurtaracaksın kızım. Bak bu oyunda amacımız şu. Adamları döverek kurtarmak, anladın mı? Onların başına kötü şeyler geliyor.
Bunlardan.
Ama biz onları dövüyoruz. Yani dövmüyoruz, vuruyoruz, uzaklaştırıyoruz.
Bu nereye koşuyor şimdi?
Bence o ayağa takılı kalmış. Sen ona vur da bir yatıversin yere. Ha bak gördün mü?
<laughs>
Uyuk. Bak gözü bizde. Bu da kaçıyor, vur, vurmayalım diyor ona. <laughs> Ha, olaylara anlam verebiliyor musun oyunda? Ben hiçbir anlam veremedim çünkü.
Niye yürüyemiyor?
<laughs> Bilmiyorum. Ana bunun...
Aha.
Al. Aa, bir dakika bu şeydi. Oyun oynuyorduk, harfleri topluyorduk.
A B C D A.
A, B, C, Y. Yusra nasıl? Adam nereden çıkarttın? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Vur şuna da. <laughs> Çok güzel stres atmalık. Mavi mi kırmızı mı?
Bize kırmızı.
Kırmızı doğru cevapmış. <laughs>
<laughs> Bunlar ne ya?
Ruj sürmüş dokuz, dört. Gözleri baygın bir sıfır. Beni mi döveceksin?
Kanali bunu çevirisini yazsana.
Çeviriyorum bir dakika. Beni dövmesin diyor. Aa. <laughs> Diyor.
<laughs>
Bak şimdi vurunca bire bakacak şimdi bak bak. Bak bak niye bakmıyorsun? Arkadaşın gitti. Sanat için bakıyorlar yüzümüze. Şimdi bak. Aa çok saygılı tren, gördün mü? Tren durdu. Bir şuna bir daha vuracağım. Aha! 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 Da gitti ona, ona ayaklarına vuracağım bak. İş. Aa üç kişi bindik, iki kişi kaldık. Bir kişi. Biri daha gitti. Oo!
Hepsi böyle oturuyor.
Bu var ya efsane atladı aşağıya. Ne alıp veremediniz var arkadaşlar. Sizi yumruklayan bir cisim var burada. Yusra adamlar heykele tırmanıyorlar.
Heykel.
Sen niye onları dövüyorsun kızım? Aşağı düşüp ölecekler.
Kitaba da vurayım, bu kötü kitap.
<laughs> <laughs> Hani oraya asılı kalmış. Spor yapıyor. O da onu düşürmek için ayağını alıyor. İğrenç. Vur kafasına bir tane. Adamın kafası patladı. Seni geberteceğim dedi de. Arkadaşlar bir önceki bölüm yayınlamayacağım çünkü çok saçma bir şey çıktı. Vur.
Aa, duvara yapıştı.
Gir oğlum içine. Gir gir. Oh. Oh. Hadi öyle vur.
Ayakları kaldı.
Oh. Adam var ya duvarla bütünleşim daha çıkaramayacak kimse onu. Al oğlum. Hadi bir daha yap bu hareketi bakayım.
Böyle yapıyor.
Aa, bunlar da şey yalıyorlar. Türk yalıyorlar. Ah o Türk benim oğlum pislettiniz. Ne bakıyorsun yüzüme?
Ay.
İş bu çok ayıp işte. Ah, kapını niye kapatmıyorsun? Al o zaman bir daha kapatırsın. <laughs> Arkadaşlar yumruk atma oyunumuzun sonuna geldik. Bu ta geldik. Bu tarz videoların gelmişi ne yapalım?
Ben miyim? Abone olmayı.
Bir dakika. Çok hızlı konuşma. Düşün. Abone olmayı. Beğenmeyi. Ne yapmayı? Ne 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 yapmayı?
Zilleri açmayı.
Kendinize iyi bakın. Uyuyorum.